Arkadaşlar yeni bir karakter çıkınca çıldıran çocuklar bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karakter çıkınca eline böyle bir sürü cips doldurup cipslere yemeye çalışan, oğlum burada fazla var bunu salla. Ya da yan masasında böyle fındık şeyini alıp da kafasından aşağı diken çocuklar var, onları izleyeceğiz. Bir önceki bölümde sizlerden efsane bir like istemiştim. 40.000 beğeni istemiştim. Yani 35.000'de falan kaldı ama bu videoyu sizlerden yemin ediyorum 40.000 beğeni istiyorum. Çünkü bu bölüm en çılgın bölüm. Oğlum bak vallahi billahi arkadaşlar şu video 40.000 beğeni artık atın ya. Oğlum kanala abone olup olmayanlara baktım arkadaşlar. Birçoğunuz videoları izliyor ama abone olmayı unutuyor abi. Nereden biliyorum? Bakın şurada yazıyor. Şurada yazıyor hocam yani. Abone olmuyorsunuz, beni kandırıyorsunuz abi. Şu anda videoyu izleyen herkes kanala abone olsa biz de 900 bin abone olacağız. Ondan sonra 1 milyon olacağız. Arkadaşlar lütfen abone olmayan varsa abone olsun. O kadar çıldıran çocuk buluyorum oğlum size. Baba daha ne yapsın ya hocam, illa bunu kafamızdan aşağı döküp yiyelim mi arkadaşlar yani? Böyle şeyler yapmaya gerek yok. Bugün saat 6.30'da Nono Live'da canlı yayında sizlerle beraber korku filmi izleyeceğiz abi. Ben korkmam abi. Senle birlikte korku filmi izleyin diyenler vallahi billahi saat 6.30'da bekliyorum. Nono Live'e canlı yayına gelmeyi unutmayın. Açıklamada link var hocam işte. Basın gelin 6.30'da canlı yayın. Bakalım bugün çocuklar nasıl çıldıracak.
Arkadaşlar 6 yazdım.
Direkt 6 ile başladık. Balli yenge. <laughs> Oğlum ben de bunlara balli yenge falan diyorum ya.
Ne geliyor?
Search.
Search, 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 search.
Evet bir Search şarkısının daha sonuna geldik.
Arkadaşlar kapatıyorum. Bay bay.
Tıklıyoruz mega kutuya.
Search şarkısı yaptı lan adamlar.
Ve 7 yazdı.
Ve 7 yazdı.
Ananı satayım, 7 yazdı.
Ananı satma, 7 yazdı.
Vallahi 7 yazdı. Billahi 7 yazdı. Basıyorum. Çok yavaş açmanız gerekiyor.
Hızlı aç, yapıştır, hızlı aç.
Basıyorum.
Basıyorum. Adam <laughs> çok çok yavaş açın da lan.
Çok çok yavaş açın. Basıyorum.
Basıyorum, yapıyorum.
Onu arkadaşlar bir kere daha basıyorum.
Bir tane de benim için basar mısın ya?
Bir kere daha basıyorum.
Tamam. Bu sefer kimin için basıyorsan bas.
Tamam. Ve arkadaşlar iki tane karakter geliyor. Bastım.
Bastı.
Oo, ben çıktı lan.
Pem çıktı.
Oha, ben çıktı.
Oha, Pem çıktı.
Basıyorum. Ya Allah. Oo, Sprout çıktı. Sprout çıktı.
<laughs> Abi.
<laughs> Oğlum satayım. <laughs> Deniz kapak olsun lan.
Deniz.
Eren. <laughs> Oğlum çok işe yarıyor lan.
<laughs>
Oh. Deneyin bence.
Deniz kabak olsun diyor. <laughs>
Oh.
Aha bir büyük. Ben büyük kutuları severim.
Vay!
Oğlum.
Gale çıktı.
Çocuk vay diye bağırdı lan öyle.
Gale çıktı.
<laughs> Aha.
Anne karakter Gale çıktı arkadaşlar.
Annesi bağırıyor.
Montajlar. Ne? Bitti. Uy.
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 Uy ne oğlum ya.
Hayda. Ay Gale çıktı.
La tamam anladık, Gale çıktı.
Montajlar sal beni.
Abi çıldıracağım.
Gale. Gale çıktı.
Vallahi çıktı.
Sabır gel.
Sapırsel.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler Sapırsel.
Sabır sen.
<laughs>
Ha, Gale çıktı.
Sapırsel'e teşekkür etme challenge.
Evet açıyorum. 7 yazdı. Arkadaşlar 7 yazdı.
Ama bu kadar da şans olmaz be ya.
Arkadaşlar 7 yazdı. 7 yazdı arkadaşlar.
Abi benim takipçilerime de artık 7-8 yazsın arkadaşlar, çıldıracağım.
Arkadaşlar 7 yazdı. Ne çıkacak?
Balli.
Oh, Surge.
Su.
Surge çıktı. Oh, sen de çıktı arkadaşlar.
Ama
Sen de çıktı.
oha ama yani ya.
Ha, arkadaşlar sen de çıktı.
Ya Sapırsel adama hem sendi veriyorsun hem search veriyorsun ya.
Oha arkadaşlar. Oha. Oha. Arkadaşlar. Oha. Ha, montaj stars. Montaj stars. Montaj stars al beni. Ha, ha arkadaşlar. Ha, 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 arkadaşlar.
Abi nasıl çıkardı ya? Crow da varmış bak.
Yanımızda mega kutu var. Onu açalım bakalım ne çıkacak.
Aç. 1 mega.
Evet arkadaşlar 5 yazdı.
5.
O ya.
Hayatta çıkmaz.
Evet ya.
Arkadaşlar.
Oğlum. La bağırmayın bir durun da.
Abi.
Abi.
Çıktı. Arkadaşlar ne oluyor?
Alacağım da.
Spor çıktı.
5 yazıp nasıl çekti oğlum?
Spor çıktı. İnanamıyoruz. 5 yazdı spor çıktı. 5 yazdı.
Lan oğlum El Primo'yu çıldırmayın la.
Arkadaşlar. El Primo. Kupamız da azıcık.
Kupamız daha azıcık.
Arkadaşlar kupamız çok az. İnanılmaz Sprout çıktı. Oy!
Oğlum Balli Balli. Tamam. Balli'ye sevinmeyin
Bali!
Bir günde 4 karakter Penny de çıkarmıştık arkadaşlar.
lan bari. Penny de çıkardılar.
Onu gösteremedik arkadaşlar. Ya, video yapmayı unuttuk ya. Evet bakalım açıyoruz.
Jesse.
Aha Jesse ile mi alıyorsunuz?
Evet. Jesse'yi açmayı unuttuk. Jesse'yi de açmayı
Jesse çıktı.
<laughs> La bari buna sevinmeyin oğlum ya.
Oha.
Oha.
Bu ne lan?
Ne o? 8 bit.
8 bit çıktı. 8 bit çıktı.
Oğlum o kupayı alın zaten.
8 bit çıktı.
Abi çıldıracağım.
Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni.
Abi bazen böyle troll yapıyorlar arkadaşlar.
Montaj Stars al beni. Montaj Stars. <laughs> Biraz daha acaba. Montaj Stars al beni.
Al beni montajlar.
Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Montaj Stars.
Aldım seni de aldım.
Of ya, büyük kutudan da bir şey çıkmadı, 3 yazdı ya.
Yapıştır gelecek.
Aha vallahi parlıyor lan.
Ver kanka bir Leon şuna.
Enes dediğin tuttu var ya.
Ver bir Leon.
Parlıyor. Lan oğlum.
Çıkacak.
Ne çıkacak?
Babayı çıkacak.
Gale, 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 Gale montaj
Gel. <laughs> Oğlum bu da.
Montaj
<laughs>
Montaj Stars al beni.
Adamın sesi içine kaçtı lan.
Montaj Stars. Gale çıktı.
Çok güzel Gale çıktı.
Gale çıktı.
Gale çıktı.
Gale çıktı. Oğlum. Lan tabletten girmiştim hesabıma, Gale çıktı.
Helal lan sana. Tabletten girmesen çıkmazdı. Lan. Lan.
4 yazdı ve bir şey çıkıyor ve Cini!
Cin.
Videoda Cini çıkarttım.
Videoda cin.
Arkadaşlar Cini çıkarttım videoda.
Yok artık ya. Cin çıkmaz.
Kural! Kural!
Oha. Oğlum bu da şanslı lan.
Ne çıktı lan? Tuğsan bak ne çıktı. Kural çıkardım videoda.
Abi ya. Çok şanslılar oğlum.
İşte bu.
Aha. <laughs> Çocuk kutuyu böyle açıyor. Beş parmağıyla açıyor.
Leon! Leon! Leon!
Leon mu?
Leon! Leon! Leon!
Ya. Abi bir git ya. Oğlum çocuk böyle açtı lan. Beş parmağıyla açtı kutuyu.
3 kutu mu var mega?
Aynen 3 mega var. Al.
Aha Rosa.
Rosa çıkacak. Rosa çıkacak.
Aynen Rosa.
Karakterin resmini gösterdi.
Hadi be.
Valla. Yaz bak.
Rosa iyi mi?
Ama efsanevi de çıkabilir.
Yok çok kötü bak. 6 7.
7. Oğlum.
Bir dakika dur göstereyim.
7 yazdı.
7 yazdı.
7.
Onların bir tanesi Rosa.
Tıkla. Arkadaşlar şu an bir dakika. 2 tane ender gelebilir.
Yok, bence birisi efsanevi.
Bir sonuncuyu ben tıklayayım mı? Rosa sonuncuyu ben tıklayayım.
Rosa zaten belliydi.
Tamam tamam kaçmasın. Totem. Ha?
Hadi ben oradan bir efsanevi.
Efsanevi Amber.
Oha.
Oha.
Arkadaşlar.
Oho çok güçlü çıkardım.
Çok güçlü çıkardı.
Amber çıktı lan.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Amber mük ya.
Arkadaşlar inanamıyorum, 2 yazdı. 2 yazdı ve yanıp sönüyor arkadaşlar.
2 yazdı.
2 yazdı. 2 yazdı.
Vur.
İnanabiliyor musunuz?
İnanıyorum, vallahi inanıyorum ben.
Ve Gale çıktı.
Buna da Gale çıktı.
Gel çıktı. Kafana kafana çeneni tak.
Wow.
Kafana kafana çeneni diyorlar.
Anam
Arkadaşlar Crow çıktı.
Crow mu?
Crow.
Kuyup çıktı.
İnanamıyorum. Amber'dan sonra Crow.
Ne yapıyor lan bu?
Ama birden sonra Kuyup çıktı.
Crow. Crow çıktı.
Konuşamadım lan.
Crow çıktı. Crow çıktı.
Oha, şey çıktı.
Bir daha
Arkadaşlar bir şey daha geliyor.
Bir tane daha mı?
4 yazdı.
Ne geliyor?
4 yazdı.
Bismillah.
Bismillah.
Ne geliyor?
4 yazdı.
Leon!
Leon çıktı.
Leon çıktı. Leon çıktı.
Abi.
Arkadaşlar orada.
Amber geldi. Kuyup geldi.
Leon geldi.
Arkasından Leon geldi.
Çocuk 3 efsanevi çıkarmış lan.
Yok böyle bir şey.
Daha ne gelecek? Daha ne gelsin? Leon, Leon.
Başka bir tane Colette de kaldı değil mi?
Colette yok.
Oha abi, çocuk 3 efsane birden çıkardı arkadaşlar.
Colette kromatik. Bize Sandy ile Spike kaldı.
Bu nasıl şans?
Arkadaşlar Leon,
Kuyu'nun
Crow.
Crow ve Amber çıktı arkadaşlar.
Helal lan sana.
Çok mutluyum. Arkadaşlar lütfen bir like atın.
Çocuk 3 efsane birden çıkardı lan.
4 efsanevi nedir?
Oha, buna 8 yazmış.
Mega'dan 8 çıktı. 8 8. 8 yazıyor.
Abi 8 ne, çıldıracağım. Bana niye yazmıyor 8?
3 tane şey gelecek.
Ne gelecek?
Hadi karakter karakter.
Ver bir karakter.
Leon.
Evet.
Evet bebeğim.
Evet.
Evet dostum.
Allah'ım karakter.
Geliyor, yapıştır oradan.
Karakter. Karakter.
Yıldız gücü. Bu olmadı.
Yıldız gücü, tamam, okey. Okey. Karakter mi? Karakter mi? Hadi oğlum.
Ver oğlum. Bir.
Bir çıktı.
Bir güzel.
Bir çıktı. Bir çıktı.
Bir çıktı.
Karakter çıktı. Evet arkadaşlar, son şey.
Son.
Tara. Tara.
Tırayı da çıkardı lan çocuk. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Ne?
587 kupada Crow çıktı az önce arkadaşlar, şimdi çıktı daha yeni.
Oğlum 580 kupada nasıl Crow çıkıyor?
Arkadaşlar ben az önce şuradan bir kutu arkadaşlar 33 altın verdi.
Ama çocuk lan yazmış arkadaşlar. Tamam oğlum ya. Ben de diyorum nasıl çıkarttı.
Sonra arkadaşlar efsanevi verdi.
Genel olarak video bu şekilde arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi 35.000 beğeni geldiği zaman yeni bölüm gelecek ve saat akşam 6.30'da korku filmi izleyeceğiz. Kendine güvenen varsa gelsin. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.